Gel kardeşim sen de. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi burada bir kardeşimiz geldi yine Ankara'dan. Ala Türkiye kanalının Baron'u sevdiğini görünce ben de Baron'u severim deyip buraya geldi.
Aynen. Doğru. Severim.
Hasan da bizim akrabamız o.
Eğer o sevdiyse Emrullah onu kucağına alır gezdirir yani o derece.
Evet, helal olsun.
Aynen.
Sen o cesareti gösterirsen ben de bilmiyorum artık Baron hiç havlamadı arkadaşlar. Bakalım Emrullah değil mi?
Evet abi.
Bakalım Emrullah da aynı tepkileri gösterecek mi? Şimdi Ala Türkiye'de Soner herkesi şok etti. İzleyenler şimdi Emrullah'ı da bir görsün bakalım.
Gidelim abi.
Soner'e verilen puanlar <laughs> Emrullah'a verilecek mi göreceğiz. Hadi gel bakalım. Bir de kafesten çıkartacakmış onu. Çıkartacak. İlk başta çıkarma, bir bak bakalım tepkilerine. Bak hemen çıkarma.
Tamam abi.
Ben karışmam bak. Videoda da şahitsiniz arkadaşlar. Evet.
Şu an sakin duruyor abi.
Eline dikkat et ama. Evet, görüyorsunuz Baron'u seviyor arkadaşlar. Baron. Şuradan daha net olur. Şuraya geç. Burası karanlık gözüküyor. Yani. Oradan aç orayı.
Nereye açayım abi?
Ha, şuraya aç, şuraya aç. Şu tarafa geç. Ha.
Buraya girmiyoruz.
Ha, yok yok girme. Oradan oradan. Ha. Ama ha, elini kaptırma ona. Öyle bazen tuzak kuruyor da.
Kokla. Kokla. Yiyecek bizi abi. Tamam sakin sakin. Sakin tamam.
Yani biraz şey yapıyor, seviyor onu ya.
Sakin.
Bak seviyor onu.
Sakin.
Bence sana tuzak kuruyor gibi.
Şimdi yaklaştıracak beni yanına da abi.
He?
Yaklaştıracak, yiyecek beni sonra.
Hasan, bu arkadaşın köpek uzmanı olduğuna emin misin?
<laughs>
He?
Abi rezil edeceğim mesela.
<laughs> Niye?
Harbi rezil edeceksin abi.
Yok oğlum nereye?
Ama seviyorsun onu. Ben dokunamazdım abi.
Bak seviyor onu ya. Helal olsun.
Tamam açalım abi.
Ha?
Hadi.
Aç.
<laughs>
Gel oğlum ha. Hadi çıkar. Gel gel. Ha. Gelsene lan. Gel gel. Hasan. Oğlum nereye kaçıyor? Hasan bu adam nasıl uzman?
Tamam gel. Gel buraya. Tamam Baron, sakin ol, sakin ol. Seni oğlum bak öyle Ala Türkiye sevdirdin kendini. Herkes zannediyor ki ben Baron'u gezdiririm, sevdiririm. Ne Baron? Herkes öyle zannediyor oğlum. He oğlum. He Baron. Tamam tamam, sakin ol. Nerede o? Ya kardeşim öyle mi? Ne bileyim ya. Ya Hasan. Oğlum bu adam içeri
İçeri girdi.
İçeri girmedi, dışarı çıktı. <laughs> Oğlum böyle uzman mı olur ya? Ya kardeşim ne yaptın sen ya? Vay anasını ya. Evet arkadaşlar, Baron. Sus! Baron biraz tepki verdi arkadaşlar. Yani yine biraz sevdi arkadaş ama sonra biraz korkup kaçtı yani.
Tuzak kuruyor abi.
He, tuzak kuruyor değil mi?
Tuzak kuruyor abi.
Neyse. Yani Ala Türkiye'yi izleyip cesaret alıp sevmek isteyenler varsa her zaman gelip sevebilirler. Varsa yürek. Ama taklit edilemeyen tek şey cesarettir kardeşim. Bu arkadaşta cesaret yok.
Doğru abi.
<laughs> Ama Soner'de harbi cesaret vardı. Harun'la Soner'de. Onlar bak neler yaptılar. Baron bunun korktuğunu anladı zaten. İlk başta korktuğunu anladı. Ne yapıyorsun onu? Neyse. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.